Herkese merhabalar. Bugün size Mamajoo'nun gece biberonlarından bahsetmek istiyorum. Evet, gece biberonları var. Gece biberonu neden gerekli derseniz, özellikle biberon kullanıyorsanız ve özellikle bebekler yeni doğduğu dönemlerde bazen takviye yapmak gerekir ve uykusu bölünmeden devam etsin isteriz. Çünkü çocuklar uyandığı zaman tekrar onu uyutmak, tekrar uykuya daldırmak zor oluyor. O yüzden ışığı açmadan karanlıkta bebeğimizi rahatlıkla besleyebilmemiz için Mamajoo'nun bu biberonlarını size tavsiye edebilirim. Antikolik özellikle BPA, ftalat hiçbir şekilde içermemektedir. Yine diğer Mamajoo biberonlarında olduğu gibi bebeği ters çevirdiğinizde suyun akmadığı, bebeğin ancak vakum yaparak süte ulaşabildiği biberonlardır. Tek farkı şuradaki bu kapak kısmındaki bu bölümü karanlıkta fosforlu bir şekilde parlıyor ve siz bebeğinizi emzirirken ya da bebek kendi de tutmak istediğinde uykusu açılmadan rahatlıkla bu biberonu tutarak emmeye başlıyor. Bu biliyorsunuz Mamajoo biberonların hepsi bir küçük bir boyu, büyük boyu var. Yeni doğanken belki böyle ama biraz büyüdüğünde bir büyük boyunu kullanabilirsiniz. Özellikle gece beslenmeleri küçük bebeklerde çok önemli. İlk 10-15 günde yeni doğan sarılığı riski, işte şekeri düşmemesi gibi durumlarda ve sarılık olmasını engelleyebilmek için olabildiğince yoğun beslemek ve o dönemde eğer mama takviyesi yapmanız gerekiyorsa ya da sağılmış sütünüzü bebeğinize vermeniz gerekiyorsa bebeğinizin akışı yavaş olan, bebeğin anne memesini emiyormuş gibi aynı vakum yaparak süte ulaşabileceği biberonları tavsiye ediyoruz. O dönemde mamajuları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu gece özellikli olanlarını da, yani şu haresi, şu kapağının fosforlu gece parlayan olanları da gece kullanabilirsiniz. Böylelikle bebeğinizi tam uyandırmadan, çok uykusu açılmadan kaldırıp hafif başına 45 derece meyil vererek rahatlıkla gece beslenmelerini güvenle yapabilirsiniz. O yüzden ben gerçekten bunu çok beğendim ve Mamajoo'nun gece biberonlarını hem antikolik özelliğinden hem de karanlıkta bebeğin uyumadan, uyandırmadan uykuya devam ederek besleyebileceğimiz için ve gece beslenmesini de destekledikleri için çok beğendim. Sizlere de tavsiye ediyorum.